E, yurt dışına bir bakmak gerekiyor. Hemen kuzeyimiz. Çünkü kuzeyimizde gerginlik var. Bu sefer diyeceksiniz kimle kim karşı karşıya geldi? Ukrayna ile Rusya.
Rusya ve Ukrayna gemileri Karadeniz'de karşı karşıya geldi. Rus askerleri üç Ukrayna gemisini ele geçirdi. Kiev, gemi ve esir askerlerin derhal iadesini istedi. dört yıl önce Kırım'ı ilhak eden Rusya, Ukrayna ile bir kez daha savaşın eşiğine geldi. Kriz, biri römorkör üç Ukrayna gemisinin Azak Denizi'ne geçmek istemesiyle patlak verdi. Moskova, gemileri karasularını ihlal etmekle suçladı. Rus savaş gemisi römorköre çarparak müdahale etti. Karadeniz'i Azak Denizi'ne bağlayan Kerç Boğazı'nı kapattı. Bölge üzerinde savaş helikopterleri ve avcı uçakları uçurdu. Uzaklaşan Ukrayna gemileri gece boğazı geçmek için bir girişimde daha bulundu. Rus donanması önce ateş açtı, ardından özel kuvvetler üç gemiyi ele geçirdi. Gemiler Kırım limanına çekildi. İki ülke orduları alarma geçti. Ukrayna'da halk sokağa döküldü. Kiev'deki Rusya Büyükelçiliği önündeki eylemde diplomatik plakalı araç yakıldı. Ukrayna Devlet Başkanı Poroshenko savaş kabinesini topladı. Sonra da ülke genelinde iki aylığına sıkı yönetim ilan edildi. Poroshenko, Rusya'dan üç gemiyi ve esir alınan denizcileri derhal iade etmesini talep etti. NATO ve Avrupa Birliği'nden Moskova'ya karşı destek istedi.
По приказу Верховного Главнокомандующего.
Ankara gelişmelerin endişeyle izlendiğini açıkladı. Dışişleri Bakanlığı açıklamasında Kerç Boğazı'ndan geçişlerin engellenmemesi gerektiği vurgulandı. Taraflara itidal çağrısı yapıldı. Ukrayna'yı provokasyonla suçlayan Putin yönetimi ise sabah saatlerinde Kerç Boğazı'nı gemi trafiğine açtı. Ancak bölgede tansiyon hala yüksek.